Arkadaşlar dev bir çekilişimiz var. Bir kişiye PlayStation 4, 2 kişiye Adidas X krampon, 3 kişiye de takımını tuttuğu orijinal formasını hediye edeceğiz. Tek yapmanız gereken açıklamadaki adımları uygulamak ve arkanıza yaslanmak. Bol şanslar diliyorum. İyi seyirler. Merhaba canlar, yeni bir futbol videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar nasılsınız? Tatiliniz nasıl gidiyor? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün futbolcuların antrenmanda kale arkasından attıkları mükemmel golleri derledim. Videoya geçmeden önce sizlerden ricam emeğime saygı olaraktan sadece 5 saniyeni ayırarak bir like bırakmayı unutma aslan kardeşim. Hadi artık videomuza uçalım. Beşiktaş'ın süperstarı Quaresma ile başladık. Galatasaraylıyım ama bu adam efsane abi. Yap bir abono kral. Bak İtalyan'a bak, hava atıyor çakal. Güzeldi. Bak geldi. Adamım geldi. Allah'ınız aşkına bu adam nasıl sol bek lan? Böyle sol bek mi olur? Bu adam var ya 3 tane sol kanada bedel kardeşim. Yeminle bak. Gerard Pique stopere bak. Allah'ın stoperine bak ya. Ecnebinin stoperine bak. Nereden atıyor? Bizimkiler kale önünden bir tane vuramıyorlar. Lewandowski, Sergio Ramos. Manyak bir stoper arkadaşlar. Ramos ya efsane. Lionel Messi. Allah'ın uzaylısı ya. Gareth Bale. Demedi demeyin, bu sene Real Madrid'i tek başına taşıyacak. Kral be. Arturo Vidal. Anasının sarı aşağı nereden atmış arkadaşlar, gördünüz mü? Bak geldi yine Ramos. Bir stoperden daha fazlası. Terminator. Bir an kim dedim de Terminator. David Villa. Hesap makinesine mi çektiniz anasını satayım? Dumanla mı izleyeceğiz, bu ne? Neymar Junior. Manyak bir oyuncu ya. Cambaz cambaz, top cambazı kardeşim. Charlie Musonda. Arkadaşlar bu adam çok yetenekli ama kendini bir türlü gösteremedi. Emre Mor gibi oldu. Ve Paul Pogba inşallah Barça'ya gider lan. Çok istiyorum Barça'ya gitmesini, var ya çok güzel olur. Arkadaşlar bu kimdi? Arkadaşlar sizlere soruyorum. Tuttuğunuz takıma 3 tane transfer hakkınız olsa kimleri getirdiniz? Ben tuttuğum takıma Modric'i, Ramos'u ve Messi'yi alırdım. Sizler tuttuğunuz takıma hangi oyuncuyu alırdınız? Aşağı yazın. Lewandowski değil mi? Yok. Kim bu ya? Çıkartamadım.
Ronaldinho geldi bak. Futbolun kralı. Efsane adam be. Ve gene geldi uzaylıya. Hani bu adam normal. Bu adam yapar. Bu adam da yapar anasını satayım. Bu adam sol bek değil. Başka bir şey. Yeminle var ya, adamı bizim lige koy, gol kralı. Arkadaşlar biraz da sizlere video kısa olduğu için antrenmanda atılan manyak golleri derledim. James Rodriguez'e bakın. İçinden geçti adamın, içinden. Oy, neydi la o? Alexis Sanchez be kardeşim. Gole bakın. Golü kes. Isco. Arkadaşlar adamlar antrenmanda kim bilir nasıl goller atıyorlar. Hatta bazı antrenmanlar var ya, şeye kapalı. Basına kapalı. Kim bilir nasıl goller atıyorlar derken Wesley Sneijder kardeşim. Adam Rabona ile attı. Arkadaşlar Instagram'ı takip etmeden geçmeyin. Çok güzel çekilişlerimiz var. Mutlaka takip edin. Şu aşağıda çıkar. Herkesi bekliyorum. Çok güzel bir seri gelecek. Takımı olmayan kardeşlerimiz için, kulübü olmayan kardeşlerimiz için kulüp bulacak bir seri gelecek. Tek yapmanız gereken Instagram'ı takip etmek ve oradaki adımları uygulamak. Sizler de belki videoya çıkaraktan kendinize kulüp bulabilirsiniz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmadan, yorum atmadan geçmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Bay bay Mertcan Karadeniz ailesi.